Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ÖMER KIZILATEŞ. Bugün Drunk Şelalesi izliyoruz. Eğer beğeniniz varsa bir kenara bırakıp video izlemeye gelin. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutma. Hadi sen eğer videoya geçiyorum. Kurpiki, kurpizi.
Krupizi, krupize, krupive, krupite, Kuribime, kuribine, kurufite, kurupi, kurupike, kurupize, kurupiye, Kurupiye, kurupiye.
Kumar moderatör ne lan? Bitti. Kurupiye ne oğlum?
Kleopatra mısın?
Ramses. Mısır kraliçesi Ramses.
Bu nasıl kraliçe oğlum lan? Kur'an yırtan kıza benziyor anasını. Görmemiş sayıyorum.
Kral da kral değil mi?
Ay kraliçe.
<laughs> Kral olduğu doğru olabilir.
Wonderful ve Hintli. Bunlardan götürürsem Türkiye'de zengin olur muyum?
Ablacığım neden Türkçe soruyorsun?
No, thank you very much. Yok, ben seninle uğraşamayacağım, kusura bakma. Aa, aa dalmış kıza. Afrodit'i görmüyor adam ya.
Birçok insanın duygularını sömürüyorlar aslında. Ayakları yok gibi gözüküyor ama.
Evet.
Hadi kalk ayağa. Çıkar ayaklarını ha.
Ayakları saklıyorsun, insanlar ayakların yok zannediyor.
Evet.
Ya bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da pişkinlik olmaz kardeşim ya.
Getir buraya, getir, getir.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk.
Ben terk ediyorum burayı. Ben çıkıyorum. Çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Yıllardır ben onu birikim yaptım, çocuklarıma vermedim.
Ben çıkıyorum.
Reis çığır açmış. Yeni bir oynama stili kattı. Televizyonda bize neler izletiyorlar görüyor musunuz?
Ne yapıyorum bak şimdi. Ne yapıyorum?
Koltuk altına alıyor. <laughs> Çok zeki. Şakacı. Şakacı.
Zaten. Ben Çekmeköy'e geldik diye düşünüyordum, Şişli'ye geldik.
Lan cüz yapalım. Cüz yap.
Küçük çekmece de olabilir.
Bakın size ilginç bir şey anlatayım. Bir dakika lütfen.
Dinliyoruz kardeşim.
Evet.
Anlatayım mı?
Anlat dedi hocam.
Hocam, hı hı, telefonlara bakıyorum ben de.
Geçmişte.
Unuttu unuttu. Yüzde yüz unuttu.
Ha, en samimi arkadaşı telefon attığımızdaymış.
Peki daha sonra.
Adam kimse takmıyor.
Efendim.
Şey var, buradan çıktın da git bir beyin cerrahı da beynin duruyor mu baktır beynin.
Arkadaşlar sizinki duruyor mu?
Şüpheleniyorum ben senin.
Senin yuvan İsmail'in yuvası oluyor mu?
Burada ne işin vardı?
Ben akım.
Aksın doğru söylüyor.
Bir suçum yok.
Aksın sen.
on yedi Mart nasıl tek getirdin? Evlendin güne nasıl getirdin?
Bir daha kim bilir ne zaman bir araya gelecek bu kadar insan.
Gelmeyiz ki.
Gelmeyiz zaten, gelmeyelim de asla.
Bak ya.
Bak sen çok tatlısın gerçek, ben seni çok seviyorum.
Hayır hayatım, beni sevmeyin. Sevmediğinizde onun için lütfen, lütfen, lütfen.
Sevgiyle ilgisi yok ki bunun.
Asla. Sizin gibi insanlarla yarışacağım bilseydim asla gelmem.
Gelmeseydi kardeşim zorla mı getirdiler?
Tamam bir şey yok. Bir şey yok tamam. Şimdi bu bana bir şey yaptı mı bu? Bana bir şey yaptı mı? Bana bir şey yaptı mı? Dur bir dakika ya, bir şey yaptın bana. Bir yılan şey yok.
Bir daha yürü.
Mustafa şakasın kardeşim, yakıyorsun. Yürüyüşün asalet.
Tam benlik diyen bu.
Güzel. Kafaya tak yine onu sen. Takmayalım.
Ya sanki atomu parçaladık da tek kelime etmiyorsun, hiçbir şey konuşmuyorsun, tamam mı? Ben de konuşmuyorum. Amacınıza ulaştınız Gökhan Bey. Biz çıkarsak da lütfen rica ediyorum açık beyanları bizi yazın, tamam mı?
Beyaz giydiği için hani e, kasları falan yerinde.
Kasına mı baktın kız? <laughs> Ne kasıymış ya?
Sen bir de beni gör bebeğim.
Ay, bu programda her gün bir şey öğreniyorum ben. Neyse. Yani kasına kadar, bakana kadar aklına bak mesela. Ne bileyim yani ne kası yani. O kaslar gelip geçecek.
Allah akıl fikir versin. Aa, ne kadar güzel bir sürpriz. Aa. Kadın gitti lan, tutun lan. Kadın gitti ya lan. Bir daha gidiyor.
Bir daha söyle bakayım.
Kollarımda.
Ha, kolunda. Kolundaysa göster.
Gövdemde, bacaklarımda, her yerimde var.
Yok, Bacak gövde gösterme. Kolunu olabilir.
Kolumda.
Ne lan?
Bismillah. Ha sen şimdi şimdi mi ne zaman yazdın bunu?
Dün.
Tükenmez kalemle yazmış.
Ha iyi, aferin.
Ha iyi. Biz de hani şey sandık bayağı bir hani anladım.
Gamze.
Gamze.
Karnabahar yiyor musun sultanım? Gözüm sizde.
Aa, bardağımızı alabilir miyim?
Burnunu tuttu da yiyor. Sakın
Nimet oğlum, nimet o.
Şansına.
Bak kalkıyorum böyle.
Kardeş çoluk çocuk izliyor ya. Ayıptır günahtır.
Bu. Bu. Bu.
Vallahi süpersin.
Bu.
Video bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.